Mardin'in Midyat ilçesindeki iki bin yıllık mağara müzede bölgenin geçmişini yansıtan eşya sergileniyor. Gelin o müzeye birlikte gidelim.
Yeraltı mağarası müzeye dönüştürüldü. Yüzlerce eşya ve malzeme sergilenmeye başlandı. Mardin'in Midyat ilçesindeki mağara müze meraklılarını sıra dışı bir yolculuğa çıkarıyor.
Burası Midyat Mağara Müzesi. Yaklaşık iki bin yıllık turistler buraya geliyor. Dünyanın her tarafından turistler geliyor. Burada eski eşyaları sergiliyoruz. Hepsi burada. Eski bölgemizi kullandığı malzemeler. Türkiye'de böyle bir müze, mağara şeklinde güzel büyük bir müzemiz daha bulunmamaktadır.
Tarihi ilçedeki yeraltı mağaraları restore edilerek turizme kazandırıldı. iki bin yıllık bu mağarada müzeye dönüştürüldü. Midyat Belediyesi tarafından hizmete açılan müzede yerel eşya ve malzeme sergileniyor.
Çok sevindik, hoşumuza gitti. Herkese tercih ederim buraya gelmelerini. Daha önce böyle bir müzeyi gezmemiştim. İlk defa geziyorum ve çok beğendim. Burada eski eşyaları ilk defa görüyorum. Hiç görmediğim eşyaları gördüm bugün.
Midyat'ın ilk mağara müzesindeyiz. E, tarihi eşyalar var. Çok güzel e, bir müze. Herkesin gelmesini e, gelmesini isterim. Çok güzel.
Hem yapısıyla hem de sergilenen eşyasıyla dikkat çeken müzeye ilgi her geçen gün artıyor.